Oyununa geldim. Ee, kayıttayız değil mi lan, bakayım bir. Yine de. Evet. Sweet Bonanza binle başlangıcı yapıyoruz. Sizden gelenlere geldik. Dediğim gibi Lovix'in oyunu, oyunundayız. Ee, kaç lira bu? on dört liradan. Ha bir de dümdüz girmiş. Güzel. Severim abi dümdüz girmeyi. Çünkü premium bonus alıyor. Adam atıyor bin, bin iki yüz x kazanmış premium bonusta. Yani para değil be kardeşim baktığın zaman. Zaten satın alın beş yüz x premium'un. O yüzden Sweet Bonanza binde abi şey normal bonuslar değerlidir yani. Oo geldi paşam. Aa tekte mi patladın lan? Ana! Lan olsun yine de bin x gelmesi bir lü-, lütuftur be kardeşim. Vallahi bak normal bonusta bin x lütuftur yani ya. Helal olsun. Ana uzatma geldi lan. Dur bakayım. Bu burada bitmez. Şu an bu arada bin beş yüz x'teyiz ha. Yani üç bin dört bin x'lere yola çıksak bir tane daha bin x gelse. Oğlum çarpanlar ne güzel atıyor lan bu arada. Güzel bir patlama olmuyor bu arada ya. Güzel patlama olsa baksana oğlum çarpanlar çok iyi lan. Oha yani harbiden ha. iki x altı x'leri falan görmesek vallahi diyeceğim ki premium bonus almış herhalde. İnanılmaz iyi abi çarpanlar. Ama işte patlamadı. Üzdü bizi. Arkadaşlar şimdi Erhan'ın oyununa geldik. Oha bizim belalımız Sugar Rush bin. Erhan bakalım ne yaptın ya? Premium mu değil. Hadi bakalım. Premium da değil. Oğlum güzel bir ekran aslında şurası. Patlayabilirmiş. Tam ortası böyle ama patlamadı. Kendi kendini bitirdi yazık. Aha geldi bizimki ya. Vallahi bu olmadan yaşayamıyoruz baba. Of, aslında çok tatlı bir ekran lan. Harbi diyorum çok tatlı bir ekran ha. Bak bak şuralarda patlayacak. Oy. Oğlum dördüncü de geldi. Aman ne oluyor lan? Yoksa Maximum mi? Hani? Ha? Yoksa. Ya benimki de bir sorudur anladın mı? Dur dur geliyorum ben. İki, iki damla su koyayım lan boğazım kurudu. Geliyorum. Geldi. Ne oldu? Bir dakika. Tıklayacağım tıklayacağım geliyorum. Heh geldim. Vallahi bak aceleyle geldim yarım bardak doldurdum. Ya fedakarlıktır be kardeşim. Dedim ki izleyicimize ayıp olmasın. Ama izleyicimiz bize ayıp ediyor be. İzleyicimiz bir aboneliği bize çok görüyor ya. Bir de ben yeni kanala falan geçtim. Ee, hani sizden gelenler değil normal slot oyunları oynadığım kanal. Oğlum yani güzel videolar da çekiyorum bu arada. Beklerim yani. Ee, yeni oyunlar olsun böyle değişik bonus huntlar falan. Biliyorsunuz zaten ya beni. Benim ne tarz böyle videolar çektiğimi. Hani yeni kanala da beklerim arkadaşlar. Hani şey gibi yan tarafa taşındık misali. Aşağıya falan da linkini bırakırım hatta benim yeni kanalın. Ee, vallahi beklerim. Bak samimi söylüyorum beklerim abi. Bir aboneliği çok görmeyin. Zaten moraller düştü. beş bin abonelik kanal patladı. iki bin küsür abonelik kanal gitti. Yani.
Ya Allah yatış mod takılıyorlar yani. Bu arada daha bin x'i falan bile görmedik ha. Yani bu uzatma daha mı gelecek yoksa ne olacak lan tam olarak şurada? Bize bir aydınlat ya hocam. Ne oldu lan az önce? Bir ışık vurdu ekrana. Tövbe. Sakın dur. Oğlum bak şu çok sesli yaz diye pencereler falan açık, bu çok ses çıkaran motorları var ya. Vallahi. Avrupa'nın göbeğinde yapmayın be kardeşim bari ya. Bunlara yok mu ya yaz, ceza meza? Cam açık sokaktan geçiyorlar, çok gürültülü ya. <laughs> Neyse dur ya. Neyse adam para kazanıyor burada. Bizim dediğimize bak. Ya bu arada arkadaşlar bin x üzeri kazancınız varsa yapıştırın gelsin Telegram'dan ha. Benim grupta e, yolluyorsunuz. Ben, on, ben onları sıraya alıyorum. Ama sakın demeyin ki bana aga benimki niye yayınlanmadı, ben üç gün önce atmıştım falan filan. Ya ben kardeşim bir ay geriden geliyorum belki de ya. Ya sırayla gidiyorum tarih sırasına göre ne zaman atıldıysa bizim moderatör arkadaş sıraya alıyor. Neyse geçiyorum ben, hızdan fırladık. Arkadaşlar şimdi kimin oyunu? Fatma'nın oyunu. Aa güzel. Starlight Princess bin bir de. Dur bakalım.
Free spins.
Dur bakalım neler olmuş ya. bir liradan.
Let's go. So bright.
Hop. Fena değil. Fena değil ama şunlar beş yüzde iki yüz elli x falan olsaydı diyecektim ki ana max win geliyor diyecektim ama şu an diyemiyoruz. Şu an orada değiliz. Ama deme ihtimalimiz de yok değil. Vallahi diyebiliriz.
Glorious.
Çarpanlar çok iyi ya. Bereket versin. Max win geliyor galiba ha. Bak benimle kalın, benimle kalın. Max win geliyor. Oğlum ben doğru ekranda kayıtlıyım değil mi? Lan niye tribe giriyorum kendi kendime ya durduk yerde hep.
Star Kiss. Nice.
Abi elli kuruş patlama nedir ya? Ayıptır, yazıktır, günahtır be.
Stardust Magic. Cosmic Riches.
Aha vallahi geliyor lan max win galiba. Şaka maka.
Celestial Bliss.
Şaka maka.
Divine.
E dokuz yüz x oldu zaten abi. on spin var lan daha. on spin kala dokuz yüz x'ti oğlum. Oha ya. Fatma ne yaptın be?
So bright.
Evet devam. Devam Çiko. bin lira da buradan geldi ama kesmez bunlar bak bize ha, ben sana söyleyeyim.
Cool.
Daha on beş bin x'e çok var bak.
So bright.
At ablacığım buradan. At prenses.
Divine.
Abi bin x bin x gitmez ya. Sağlam bir patlama atmayacağım be. Vallahi yazık edersin ha. Baksana hep yirmi beş kuruş elli kuruş patlıyor abi ya. Değerli bir sembol patlasa hani.
Nice.
Galiba max win olmayacak ha. Vallahi bak max win olmayacak abi.
To the stars. Great.
yedide kaldı, görüyor musun ışıkları? Değerli sembol olunca abi yedide kalıyor. Dandik sembol direkt patlıyor ya. Ayıp be. Aha.
To the stars.
Lan. Hadi. Maviler gider, yeşiller gider.
Great.
Oo, yedide mi kaldı? Evet, yedide kalmış. Abi iki sembol de yedide kalmış ya. Çok kötü ya.
To the stars. Star.
Yani çok güzel para kazanmış gerçi. yedi bin x ama yani birazcık da fırsat tepmiş diyebilirim. Arkadaşlar geçiyorum bir diğer oyuna hızdan. Şimdi arkadaşlar yine Erhan'ın oyununa geldik ama yine Sugar Rush bin. Oğlum Erhan bak bu oyunları oynama oğlum. Yok yani tamam kazanıyorsun. Bir şey demiyorum, evet haklısın ama biraz daha değişik oyunlar oynayalım. Niye? Çünkü bu oyun çok uzatıyor baba. Gerçi dur. Parayı bulmuş, premium almış. Bekle. Hızlı bitebilir bu. Premium almış. Dur bakalım, dur bakalım. Oğlum benim telefonum nerede lan? Ana telefonum yok. Nerede lan benim telefonum? Lan. Ya baba telefonu mutfakta unutmuşum ya. Tribe girdim ya. Erhan bak. Tekrardan geldim. <laughs> Bir şey de diyemedim ha. Böyle kaldım. Ulan bir anda ko- konu çok koptu. Bak bir de bana diyorlar ki canlı yayın aç falan. Oğlum ben canlı yayında kendimi kaybederim lan. Vallahi bir anda böyle dalar giderim yani. Canlı yayında olduğumu da unuturum böyle. Böyle takılırız yani böyle bir on dakika. Ben başka şeylere falan bakarım böyle. Chat, met her şeyi unuturuz. Yok baba bize yakışmaz. Bak şu scatter'lar da yakışmaz ama atma kardeşim şunları. Vallahi geriliyoruz ya. Aa sosisler patladı. Oo güzel patladı lan. Devam. Hadi Chico. Ben şimdi bu videoyu çekip bir de dışarı çıkacağım. Şimdi dışarı çıkacağız ya. Kaç dakika? Tamam buradan böyle gitsek. Okey güzel. beş yüz yirmi sekiz. Kıtır kıtır gidiyoruz ama ya yetmez be. Biraz daha böyle bir üç bin beş bin liralar.
üç bin beş bin liralar. Ha, bu da olur aslında ama yani devamı hani. Aa, Haribo altın ayıcıklar patlayacak şuradan. Böyle patlayacak mı lan? Aa, patlamadı şerefsiz. Gördün mü? Tuh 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 yazık etti ha. Erhan sana e, Slot Levo kanalı ve takipçileri olarak Sugar Rush bini yasaklıyorum kardeşim. Düz Sugar Rush'ı da yasaklıyorum. <laughs> Oynama baba. Bak baba bir uzatma daha geliyor galiba. Korkuyorum ha. Korkuyorum bak. Gerçi gelseydi fena olmazdı ha. Çarpanlar tam güzelleşmişken. Neyse abi geçiyorum bir diğer oyuna ama. Ee, hadi geçtim. Evet arkadaşlar geldim Murat'ın oyununa. Ee, bakalım Murat ne yapmış? Oo, oha ne oluyor lan dur. Maxim mi lan bu? Ara ödeme bir de. Şeyler patladı. Harbiden max win ha. Harbici harbici max win aldı ya adam. Dur be abi zaten ara ödeme bir spin daha izleyelim be. Bir spin daha izleyelim be. Az önceki balıkçıyı da arkadaşlar yarıda bıraktım zaten söylemiştim. Bak buradan bunlar gidiyor. Abi zamanlamaya bakar mısın ya? Vallahi vereceği varmış oyunun. Acaba böyle hızlı farm yaparken mi geldi Murat ya? Ha? Nasıl yaptın o işi? Bize gelmiyor çünkü ben o yüzden soruyorum bak hani. Biz, bizim o taraklarda bizimiz yok abi. Dur geçtim bir diğer oyuna hadi. Arkadaşlar şimdi Onur'un... Bu da mı ara ödeme be kardeşim ne oluyor? Scatter yok bir şey yok oğlum bu nasıl bir şey lan? Ee, Onur'un oyununa geldik arkadaşlar. Bakacağız. Oğlum ben şu an doğru ses şeyindeyim değil mi lan? Evet doğru tamam. Abi adam zaten bak bonusa girerken bile kazanmış ya kardeşim yani. Belli yani buradan bir şeyler vuracak Onur. Vallahi bak kahvemi falan da yaptım sizden gelenler çekiyorum. Yani her gün bir kahve hakkımı sizden gelenlere harcıyorum neredeyse arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani çünkü bazı videolar keyifli oluyor izlemesi de. Kahveciğimi içiyorum. Arada da iki boş atıyorum ne güzel. Buz gibi de duş. Oo. Ne oluyor? Hadi be gelmedi lan devamı. Devamı niye gelmedi yahu? Kaç x la burası? bin beş yüz. He bin. Kaç lan? bin altı yüz x falan. bin altı yüz x yaptı. Aa bin altı yüz x okey. Geçtim bir diğer oyuna arkadaşlar. Arkadaşlar aha ara ödeme değil. Fatma'nın oyununa geldik. Ee, Starlight Princess bin. E gelsin bakalım. Sesini açayım ha. Dur bakalım ne olacak.
Let's go. Cosmic Riches.
Aa bir dakika. Biz bunu dün izledik mi lan? Oğlum biz bunu dün izledik sanki ha. Allah Allah.
Comet Blast.
Abi biz bunu dün izledik. Geçiyorum ben diğer oyuna.
Cosmic Riches. Divine.
Arkadaşlar Ali Kemal'in oyununa geldim. Az önce ee, dün izlediğimiz videoyu tekrar açmışım ya. Bilmiyorum kesmişimdir inşallah oraya. İnşallah kesmişimdir. Kesmediysen merak eden varsa da şey yapsın. Ne yapsın? Ee, dünkü videomu izlesin. Dünkü videoyu izlemeyen varsa orada vardı Fatma'nın kazancı.
Ali Kemal kazanacaksın mı ya? Aha. Oo, karpuzlar muzlar gider. Vallahi muzlar da gider. Sonra bir anda elmalar gitmesi yok mu? Aa yokmuş lan tüh. Olur bu da olur. iki liraya dokuz bin lira olur abi. Yani dört bin beş yüz dört bin sekiz yüz x falan olacak ha. Çiçek gibi para be kardeşim. Oğlum bu nasıl bir rüzgar lan, dışarıda pencere çarpıp duruyor. Allah Allah. Geçtim bir diğer